Uzmancoin YouTube kanalından herkese iyi günler diliyoruz. Yeni bir canlı yayınla, yeni bir programla sizlerle birlikteyiz. Evet, Rusya Ukrayna'ya resmen savaş ilan etti ve askeri unsurlarını Ukrayna sınırından geçirdi. Tabii ki savaş hiçbirimizin istemediği bir olay. Her zaman savaşlarda halklar zararlı çıkmıştır. Kim kazanırsa kazansın, kazanan tarafın halkı da çoğu zaman zararlı çıkmıştır. Ekonomik açılardan olsun, sağlık açılarından olsun, her anlamda savaş kötü bir şey ama maalesef bu dünyanın da bir gerçeği ve ekonomik anlamda ciddi bir etkisi de oldu. Kripto paralarda düşüşler var, borsalarda düşüşler var. Ukrayna halkı tabii marketlere, fırınlara akın etmiş. Bütün bunları konuşacağız. Konuğumuz bu tür zamanlarda bizi yalnız bırakmayan Enes Özkan. Enes, hoş geldin yayınımıza.
Hoş bulduk Hakan. Bu sıra hep böyle bir düşüş haberleriyle falan filan aslında buluşuyoruz biz sizle.
Evet, evet,
Bir de buna ekstradan tabii işte savaş, onun yaratacağı yıkıcı sonuçlar vesaire bunlar eklendi. Can sıkıcı bir gün ama konuşacağız.
evet. Tabii yani dediğimiz gibi dünyanın gerçekliği maalesef ve bir süredir de zaten konuşuluyordu ama birçok uzman hayır Rusya Ukrayna'ya girmez, hayır böyle bir savaş çıkmaz. Tabii ki bu tür tehditler her zaman her ülke birbirine bu tür tehditvari sözler söyleyebilir ama savaş çıkacağını düşünmüyorum diyen de çok fazla uzman vardı. Ben televizyonlarda olsun, sosyal medyada olsun çok ciddi şekilde görüyorum. Ya şunu söylemek istemiyorum. Hani birçok kişi yanıldı işte falan demek istemiyorum ama sonuçta olmaz dediğimiz şeyler de oluyor. Hani modern çağlarda olduğumuzu hep söylüyoruz ya, hani artık kalmadı canım işte savaş, İkinci Dünya Savaşı, o acılar, o yokluklar kalmadı diyoruz ama maalesef çok şeyin de değişmediğini, insanoğlunun aynı psikolojiyle bazen davranabildiğini de görüyoruz. Tabii Bitcoin fiyatı 35 bin doların da altına indi. Zaten FED'den gelen, senle birçok program yapmıştık. FED'den gelen para politikası haberleriyle bir düşüş vardı. Ukrayna-Rusya gerginliğiyle bu düşüş daha da sertleşti ama bu sabahki saldırıyla iyice düştü. 34-35 bin doların da altına düştü. Daha sonra bir yukarı çıkış var. Değişiyor sürekli, volatil hareketleri görüyoruz ama söylemek istediğin, ben çok uzatmayayım, bir özet geçtim. Neler söylemek istersin ekonomik anlamda Türkiye'ye, dünya ekonomisine kripto paralar odaklı olarak ve olmayarak ne getirir bu savaş, neler söylemek istersin?
Şimdi Hakan, en son FED toplantısının sonuçlarının açıklanmasından sonra yaptığımız yayında aslında biraz bu durumlardan bahsetmiştik. Yani bahsettiğimiz durum Rusya-Ukrayna savaşı değil ama bahsettiğimiz durum artık kripto para piyasalarının standart bir finansal piyasa, konvansiyonel finansal piyasalar gibi hareket ettiğinden, Bitcoin'in belki biraz daha burada pozitif ayrışabileceğinden ama o Fed'in o kararından sonra da yaşanan yükselişin bir çıkış fırsatı yaratabileceğinden bahsetmiştik. Nitekim biraz iş oraya doğru gitti ama Bitcoin de maalesef o finansal piyasalarla birlikte hareket etti. Fakat yine de diğer para birimlerine göre güçlü durduğu bir nokta var. Burada şeyi vurgulamak lazım. Arkadaşlarımız da zaten hep soruyor. İşte Bitcoin dijital altın mı, işte ödeme aracı mı, şu mu bu mu? Bitcoin aslında hibrit bir ne diyeyim varlık ve kimi zaman yaptığı hareketlerin aslında piyasaya aykırı olması gerçeği de var. Bu sefer pek öyle olmadı ama borsalara göre falan çok daha az bir kayıp yaşadı en azından Bitcoin tarafı. Fakat dediğim gibi o FED toplantısından sonra ortaya çıkan durum belki bir çıkış fırsatı yaratmıştı. Şimdi o fırsatı biraz halihazırda kaçırmış gibi görünüyoruz. İlerleyen zamanda aslında bu sorunun ne kadar sürede sona ereceği, yani tabii ki bir yıkım olacak. Tabii ki Ukrayna için büyük ihtimalle işte uzun vadeli sonuçlar doğuracak bir şey. Ama dünya piyasaları açısından baktığımızda bu sorunun ne kadar süreceği aslında bizim önümüzdeki önemli bir ölçüt. Şimdi <clears throat> sabahtan beri biraz haberlere bakıyorum. Nedir ne değildir onu çözmeye çalışıyorum. Rusya işte hem şey tarafından, Rusya tarafından belli bölgeleri ilhak etti. O Donetsk ve Luhansk, onlar biliyorsunuz geçtiğimiz zamanlarda kendi bağımsızlıklarını ilan etmişlerdi. Şimdi Rus bayrağı çektiler. Onların işte parlamentolarından vesaire önüne. Kırım'ı da zaten daha önceki senelerde ilhak etmişti. Şu anda işte Odessa bombalanıyor. Dnieper Nehri diye bir nehir var. Aslında Ukrayna'yı Batı Ukrayna ve Doğu Ukrayna olarak ikiye bölen bir nehir diyebiliriz. Bu nehrin büyük ihtimal doğu tarafına doğru genişleyecek gibi bir öngörüm var benim. Tabii birçok seçenek var. Yani tamamen ilhaktan işte sadece biraz ileri gidip belli işte stratejik tesisleri bombalayıp <clears throat> vesaire ortadan kaldırıp sonra geri tekrar doğal sınırları diyebileceğimiz işte o Donetsk, Luhansk ve işte Kırım taraflarına çekilmek. Belki o iki bölgeyi de Kırım'a bağlamak gibi. Çünkü o iki bölge ve Kırım arasında şu an hali hazırda bir Rusya toprağı yok, kara toprağı. Belki o iki bölgeyi birbirine bağlayabilirler. Böyle bir durum var. Yani çok geniş bir şey var elimizde, set var. Şimdi bunların hepsi aslında bu krizin ne kadar süreceğine ilişkin bize fikir veriyor.
Evet.
Burada kriz uzarsa, Rusya'ya yönelik yaptırımlar ciddi oranlara gelirse ve Rusya'da karşılık vermek için elindeki doğal gaz kozunu kullanırsa piyasaların biraz daha kötüye gidebileceğini öngörebiliriz. Yani bu borsalar ve işte kripto para borsaları için geçerli. Burada işte ayrışan şey bu emtialar oluyor. Emtialar işte altın, görece gümüş, zaten altındaki yükselişi sabahtan itibaren fark etmişsinizdir. İşte diğer başka varlık sınıfları vesaireler onlar gibi hareket etmedi. Türkiye açısından bakarsak da Türkiye Ukrayna ile güçlü ilişkileri olan bir ülke. Bir NATO ülkesi ve NATO ile beraber hareket edeceğini deklare etmiş bir ülke çok yakın zamanda. Şu an gerçi ne gibi bir pozisyonda durduğu çok belli değil ama zaten şu an NATO'nun pozisyonu da hali hazırda çok belli değil.
Tabii.
NATO'nun pozisyonuna göre, NATO'nun alacağı önlemlere göre Türkiye'de hareket edecek. Fakat Rusya o zamana kadar Ukrayna'yı ne hale çevirir, Ukrayna ne hale gelir o konuda çok bir fikrim yok açıkçası. Biraz böyle hakikaten elini çabuk tutması gereken birçok insan var. Şimdi Türkiye'nin yakın zamanda biliyorsunuz işte aslında son birkaç senedir Ukrayna ile güçlü askeri işbirliği projeleri var. Bu projelerden en önemlisi de aslında Türkiye'nin ürettiği uçaklara bazı motorların temini Ukrayna'dan yapılıyor. Bunlar çok önemli süreçler Türkiye için. Bildiğiniz gibi Atak helikopteri diye bir helikopter ürettik biz ama Pakistan'a ciddi bir satış yapacakken yapamadık. Çünkü motorunu biz üretmiyorduk ve Amerika'da bir firmadan alıyorduk. Onlar ihracat izni vermediği için biz ürettiğimiz helikopterleri satamadık Pakistan'a ve Pakistan sonra başka yerlerden o ihtiyacını temin etti. Sizin ürettiğiniz eşyaların içindeki, daha doğrusu bu savunma sanayi gibi kritik alanlardaki ürünlerin içerisindeki komponentlerin, bileşenlerin çeşitli lisansları bazı kısıtlara tabi olabiliyor. Şimdi o kısıtı aşmak için zaten biz Ukrayna'yla çalışıyorduk motor konusunda ve işte bu Anka insansız hava araçları, işte silahlısı veya silahsızı, işte yeni geliştirilen bu MIUS dediğimiz işte uçak türü vesaire, bunların motorları için Ukrayna'da biraz önce bahsettiğim o Dinyester Nehri'nin yanındaki, aslında çok yakınındaki bir fabrikada o motorlar üretiliyor. Rusya'nın oraya kadar genişleme ihtimali var ve Türkiye'nin işte bu durumdan oldukça negatif etkilenme ihtimali var. Şimdi Türkiye'ye savunma sanayi ve ekonomisi açısından bakan yönü bu. Öte yandan dünyada tabii dengesizlikler hali hazırda geçmiş değil. Hem ABD nasıl bir bilanço küçültmesi yapacak, bunu çözmeye çalışıyor. Faiz artırımını nasıl yapacak, bunu çözmeye çalışıyor. Enflasyonu nasıl azaltacak, bunu çözmeye çalışıyor. Tüm dünya bu sorunlarla boğuşuyor. Bu sorunların üzerine bir de böyle bir dengesizlik eklenmesi ve enerji fiyatlarının çok hızlı bir şekilde yukarıya gitmesi, dünya merkez bankalarının enflasyonla mücadelesinde elini inanılmaz zayıflatan bir şey. Bu vesileyle belki faiz indirimlerinde veya işte bilanço küçültme hareketlerinde, işte dışarıya varlık satımı vesaire alımı gibi hareketlerde, bilançoyu küçültmek için yapılan çeşitli aksiyonlarda bir yavaşlama vesaire görebiliriz. Şimdi bu baktığınız zaman borsalara ve işte kripto para borsalarına olumlu etki edebilecek bir gelişme olabilir.
Evet, evet.
Öyle bir dengelenme süreci içine girebilir belki bu dijital varlıklar.
Yani şimdi şunu bir özet geçecek olursak, yani Amerika sonuçta para sıkılaştırma politikası yapacaktı. Bunu Mart'ta başlatmayı düşünüyordu. Faiz arttırımına Evet, evet.
Bunda hala bir değişiklik yok bu arada.
Yani bunu da zaten açıklıyorlar, söylüyorlar.
Kesildim sanırım ben, kusura bakma.
Evet, bir kesildi, yok yok, sorun değil. Yani sonuç olarak bu savaşta her zaman birçok ülkeye direkt katılsanız da katılmasanız da savaşa her zaman ekstra bir maliyet çıkarır. Yani bu aslında geçtiğimiz günlerde biz ofiste de bunu konuşuyorduk Burak'la. Yani bu kadar maliyet, böyle bir savaş çıkması acaba Amerika erteler mi o hamlelerini diyorduk. Bunun böyle bir açıklama yok tabii ki. Buna yönelik de bir açıklama yok ama sence olabilir mi böyle bir şey? Yani biraz daha uzatalım derler mi?
İşte olabilir. Yani ben şeyi çok düşünmüyorum. Şimdi hakikaten enflasyonla mücadelede gerçekten çok zor bir döneme girdik. Bir o var. Ciddi enflasyonlar var. Hani bizim gibi gelişmekte olan ülkeleri falan saymıyorum artık.
Tabii,
Yani bu bizimki abartılı, hani öyle %70-80 falan.
tabii, tabii.
Hani bununla zaten baş etmek ayrıca zor da. Yani dünyadaki enflasyon, gelişmiş ülkelerdeki durumlara bakıyorum. Onlar bile çok zor durumda. %7'ler, 8'ler, 9'lar vesaireler görülüyor. Orada yüzde normalde işte 2'lere 3'lere falan düşürmek gibi hep bir hedef var.
Evet,
Şimdi onu yapmak bu sefer de zaten bir savaşın içerisindesiniz. Zaten bir dengesizlik var ve böyle dengesizlik zamanlarında insanlar işte para harcamaktan vazgeçip daha çok işte paralarını korumaya odaklanırlar. Bu paraları harcamaktan vazgeçerler veya altın gibi böyle çeşitli işte güvenilir liman diyebileceğimiz şeylere yatırım yaparlar.
tabii.
Şimdi hem piyasadaki şeyi azaltacaksın, para miktarını azaltacaksın, hem insanlar para kullanma miktarını azaltacak. Bu sefer de piyasada bir durgunluğa yol açma riski doğabilir. Onun için bu ince dengeyi tutturmak lazım. Belki dediğin gibi hani faizi bir nebze gene indirirler.
Doğru.
İster indirmezler belki ama biraz indirirler faizi. Sesim gidiyor mu Hakan?
Şu anda geliyor, evet, evet. Şimdi geldi.
Tamam.
Bir kesildi yine çok az.
Kusura bakmayın. Belki faizi istedikleri kadar indiremezler ama bir miktar indirirler yine bir mesaj vermek için. Hani biz bu enflasyonla mücadele işinde kararlıyız diyebilmek için. Ama çok arzu ettikleri kadar indiremeyeceklerini veya bilanço küçültmek için farklı aksiyonları daha yavaş alabileceklerini düşünüyorum. Eğer bu iş çok uzarsa ama Rusya görece yıldırım harekatı falan diyebileceğimiz gibi işte Gürcistan'da vesaire daha küçük bölgeleri ilhak etmişti daha öncesinde. O tarz bir hareket yapar ve işte Ukrayna'da da çok daha işte neredeyse uluslararası kamuoyunca kabul görmüş işte bu Donetsk, işte Luhansk gibi bölgeleri sadece alıp bir iki stratejik yeri bombalayıp çıkarsa, ki bunlar çok acı şeyler de tabii biz analiz yaptığımız için böyle geçiştiriyoruz.
Evet, evet, evet.
Bombalayıp çıkarsa daha kısa süren bir etki olabilir ve merkez bankalarının eli tekrar rahatlayabilir. Fakat buna şeyi dahil etmiyorum. Yani Rusya'dan Rusya'ya uygulanacak yaptırımlar ve Rusya'nın buna karşılık olarak doğalgaz kozunu kullanması ve enerji fiyatlarında bir yukarı gidiş. Bunu dahil etmiyorum. Eğer bu olursa bu da zaten enflasyonu kötü etkileyecek bir gelişme olarak karşımıza çıkıyor. Yani burada Türkiye'nin konumu, Avrupa'nın konumu, ABD'nin konumu aslında hepsi iç içe geçmiş durumda ama bizim şöyle bir negatif yönümüz var.
Tabii, tabii.
Şimdi Rusya'nın elinde yaklaşık 500 milyar dolarlık bir rezervi var. Yani ABD doları rezervi var Merkez Bankası'nda. Hakeza altın rezervleri de çok güçlü. Bizimse hep bu krizlere hep hazırlıksız, Merkez Bankamızda yok, borçluluğumuz artıyor. Rusya'nın rezervleri güçlü. Gene kesildim, kusura bakmayın. Rusya'nın rezervleri güçlü ama bizim rezervlerimiz güçsüz. Biz bu krizlere hep böyle hazırlıksız yakalanıyoruz. Hatırlarsanız pandemi başlamadan önce de işte bizim Merkez Bankası'ndaki rezervler satılmış, işte ihtiyaç akçesi vesaire hepsi hazineye aktarılmıştı ve orada doları bir noktada tutabilmek için çeşitli işte piyasaya açıktan veya kapalı olarak dolar satışı gerçekleştirilmişti.
Tabii.
Şimdi de ona benzer bir sürecin içerisindeyiz ve dolar işte 13, 14'ü pek geçmiyordu. Bugün itibariyle geçti ama ona rağmen bir satış dalgası sürüyor gibi.
Geçti tabii, tabii.
Tabii bunu bir müddet geçtikten sonra anlayabileceğiz ama bir satış dalgası sürüyor Merkez Bankası'ndan ve rezervlerimiz çok güçsüz. Yine böyle bir krize hazırlıksız yakalanmış olduk. Yani Türkiye için, Türk lirasının değeri için bunlar çok kötü haberler. Umarım bu kadar, yani bu savaş dönemi olabildiğince çabuk şekilde ve acısız olarak sonlanır ve Rusya'nın daha fazla bölgeyi ilhak etmekten ziyade uzun süredir hak iddia ettiği çeşitli bölgelerle sınırlı kalır. Çünkü ondan gayrısına artık zaten Rusya çok onay vermeyecek. İşin içine tabii ki NATO'nun dahil olması, çeşitli müdahalelerde bulunması vesaire mümkün mü bu uluslararası hukuk açısından çok bilemiyorum. Çünkü Ukrayna bir NATO ülkesi değil. Nasıl bir savunma işbirliği anlaşması vesairesi var NATO üyesi ülkelerle veya NATO'yla? Bu konuya tam hakim değilim. Bunların hepsi bu sorunun, bu savaşın uzamasına neden olan şeyler olarak karşımıza çıkabilir.
Şunu da sormak istiyorum. Tabii yani NATO'ya da bu anlamda eleştiriler var zaten. Hani yalnız bıraktığı başka komplo teorileri var. Yani bilerek de Ukrayna'yı orada yalnız bıraktılar ki Rusya saldırsın. Hani karşı tarafa da belki başka şeyler için sebep oluştursun. Almanya'nın Kuzey Boru Hattı gaz anlaşması var. Almanlar da demeye başladılar artık hani biz Rusya'dan almayacağız, başka bir yer bulmamız lazım gibi. Hani bambaşka yerlere de gidecek konu, yaptırımları zaten sen de söyledin. Bir sürü açıklama geldi.
Birleşmiş Milletler'den geldi, Biden'dan geldi. Ya ekonomik yaptırımlarla ilgili de açıklamalar olacak ama ben şunu kripto para odaklı biraz da soracağım. Hatırlarsan 2 sene olacak neredeyse artık pandeminin başladığı dönemde Mart çöküşü yaşanmıştı. Yani 2 sene de gerçekten o çöküş hala bana çok yakın geliyor ama 2 senede oldu ya, 12 Mart civarıydı ve Bitcoin tabii o zamanlar Şubat ayı gibi 10 bin dolar civarı olduğunu hatırlıyorum. 8-10 bin dolar arasında gidiyordu ama çok sert bir düşüşle 3500 dolarlara kadar düşmüştü Bitcoin. Altcoin'ler zaten erimişti, onu hiç söylemiyorum ama böyle bir çöküş, yani 3000 dolara gider mi diye de sorayım ekstra olarak ama oran olarak da böyle bir ciddi çöküş, belki bu seviyeden yarı yarıya üçte bir oranda bir kripto para çöküşü Bitcoin başta olmak üzere bekler misin? Yoksa hani yine biraz daha Rusya'nın ilhakının sürecine mi bağlı olur?
Şimdi o süreç bir günde falan gerçekleşmişti. O 10 bin dolardan çöküş.
Evet, evet.
Şimdi biz aslında bir süredir zaten neredeyse yarı fiyata hafiften inmiş gibi oluyoruz. Yani bir 50 binleri görmüştük yakın zamanda.
Tabii, tabii.
Tekrar işte 34 bin, 33 bin seviyelerine doğru bir iniş var. Buradan daha da fazla inebilir ama şeyi pek düşünmüyorum. Yani birden çok hızlı bir düşüş öngöremiyorum. Çünkü o günden bugüne 2 senede o kadar fazla şey değişti ki.
Tabii, tabii.
Zaten bu kripto piyasası etmeye başladı. Kripto para piyasaları da konvansiyonel piyasalarla beraber hareket etmeye başladı dememizin sebebi bu son 2 yılda olanlar. İşte kurumsalların
Evet.
bir şekilde bu işe dahil olması, yatırım fonları, o yatırım fonlarının çıkardığı işte senetler, şunlar bunlar, yani aslında marjlı işlemlerin, marjinli işlemlerin, kaldıraçlı işlemlerin çok fazla yoğunlaşması gibi aslında inanılmaz fazla gelişme oldu ve bunların hepsi piyasayı biraz daha stabil diyebileceğimiz hale getiriyor. Yani stabilite de tabii şu, işte baktığınız zaman işte Rusya borsası bugün %40 çöktü. Şimdi onlar direkt etkileniyor. İşte Türkiye borsası %10'a yakın bir kayıp gördü. İşte devre kesiciler vesaire açıldı. Dünyanın her yerinde böyle sıkıntılar oluyor. Bu %10'luk, 15'lik, 20'lik, 30 kayıplar bu zamanlarda normal karşılanabilecek şeyler. Ama birden böyle bir %70'lik düşüş, 80'lik düşüş ve uzunca süre öyle devam etmesi gibi durumu ben pek mümkün görmüyorum. Şeyi mümkün görmediğim gibi. Hani bizden çok büyük miktarlarda bir yükselişi mümkün görmediğim gibi. Bu da tabii ki yanılıyor olabilirim.
Evet.
Bu sadece bir öngörü ama bu öngörünün sebebi son 2 yılda yaşadıklarımız.
Tabii ki. Tabii tabii.
Yani son 2 yılda borsalar nasıl hareket ediyor, işte emtia nasıl hareket ediyor, şu bu, tüm bunlara bakarak işte Fed'in kararları vesaire bunların hepsine bakarak aslında biz Bitcoin'in fiyatını konuşuyoruz ya.
Tabii.
Bunun başka bir işte varlık sınıfından işte biraz daha o konvansiyonel varlıklara yakınlaştığını görüyoruz hareket olarak ve uzun dönemli Bitcoin grafiğine baktığınızda evet yükselişler çok sert ama o sertliği böyle yaşıyoruz ya, oradaki eğim gitgide azalıyor. İşte bu sefer de zaten azaldı. Bir sonrakinde büyük ihtimal daha da azalacak. Böyle devam edecek. Onun için böyle inanılmaz büyük düşüşler veya yükselişler olması yani kripto para piyasasına göre, yani yoksa 29 binden 50 bin liraya çıkmak hani inanılmaz büyük yükselişlerdir de kripto para piyasasının o alışa geldiğimiz hani inanılmaz büyük yükselişleri veya çöküşleri konusundan bahsediyorum. Onun gibi bir şey yaşanması ihtimali biraz zor görünüyor ama şeye çok bağlı tabii. Sonuçta burada dedim ya elimizdeki set çok geniş. Yani Rusya bu işi uzatabilir, NATO dahil olabilir, şu bu.
Tabii.
Bunların hepsi hani bizi nereye götürecek belli değil.
Tabii tabii.
Yani bu işin sonu nereye gidecek belli değil. Ya işte Dünya Savaşı, 3. Dünya Savaşı falan filan diyenler var. Ben o konulara bilmiyorum yani oraya kadar gidebileceğini çok öngörmüyorum ama yani sıcak çatışmaya dahil olma ihtimali olunan bir konu bu. Yani her zaman öyle bir risk var. Yani Batı İttifakı, işte Rusya, işte Atlantik İttifakı ve Rusya arasında bir sıcak çatışma.
Tabii.
Sıcak çatışmada işin nereye varacağı pek belli olmaz. Ondan sonra bizim bu yaptığımız işte tahminler, grafikler, şunlar yani. Onlar çok, tabii onlar çok artık neredeyse değersiz şeyler haline geliyor.
Boşa gider.
Çünkü en son savaşın üzerinden ve o savaş dinamiklerinin, çünkü bu savaş öyle herhangi bir yerde olan bir savaş değil. Yani bu savaş işte kabile savaşı falan filan değil. Bayağı varını yoğunu genişlemeci, güvenlikçi savaş politikalarına harcayan bir devletin ve onun başındaki patetik diyebileceğimiz işte hırslı bir adamın savaşı.
Tabii.
Yani bu öyle basit bir savaş değil. Bu her an her yere doğru genişleyebilecek bir şey. Onun için herkesin elindeki mal varlığına sadece kripto para biraz daha yakın sahip çıkması, oradaki kayıpları en aza indirecek şeylerde önlemleri alması, gerekirse biraz fiziki bir şeyler de elinde bulundurması her zaman önemli hale geliyor bu zamanlarda.
Evet, evet. Yani dediğin gibi İkinci Dünya Savaşı'ndan tabii örnekler verilmeye başlandı. Hitler Almanya'sı, Stalin Rusya'sı, yapılanlar, inanılmaz ilerlemeler, hepsiyle ilgili örnekler veriliyor. O tarih sayfaları anlatılıyor, o açılıyor tekrardan ama ben de zannetmiyorum ama büyük de konuşmamak lazım. Savaş gerçekten çok ciddi bir olgu ve hiç tahmin edilemeyecek noktalara da gidebilecek bir maalesef konu. Yani Putin'in söyledikleri geçtiğimiz günlerde hatırlayın, nükleer silahlardan bile bahsetti. Evet, NATO bizden büyük ama bizim de nükleer silahımız var gibi bir açıklama da yaptı. Hiç zannetmiyorum ama hiç de belli olmaz. Büyük de konuşmamak lazım. İnsanlara en büyük zararı veren olgu savaş tabii ki. Enes Özkan, çok teşekkür ediyoruz yorumların için. Ağzına sağlık tekrardan. Teşekkürler katılımın için de.
Ben teşekkür ederim.
Evet,
Herkese teşekkürler.
sağ olasın. Evet, Uzmancoin YouTube kanalında bir programı daha canlı yayında sonlandırdık. Rusya'nın Ukrayna'ya müdahalesi, bunun Amerika ve NATO tarafından henüz karşılık bulunmaması, buna verilmemesi, kripto paralara tabii ki ve diğer piyasalara olabilecek etkileri üzerine konuşmaya çalıştık, tartışmaya çalıştık. Gelişmeler oldukça biz Uzmancoin YouTube kanalında sizlerle birlikte olmaya devam edeceğiz. Şimdilik herkese iyi günler diliyoruz.